Herkese günaydın. Bu e, genel cerrahinin son videosu olacak. E, nöbetçiyim bugün. Şimdi saat on iki civarı. E, sabah vizit yaptık bir üç defa falan. Hani cumartesi sabahı bütün hastaları gördük. E, şimdi işte takiplerini yapıyoruz. Biraz önce de bir tane santral kateter çektim. Santral kateter işte e, bu boyundan takılan bir e, damar yolu gibi düşünebilirsiniz. E, bizim hastamız taburcu olacaktı. E, kateteri çektim. Sonrasında başka bir hastanın da direni çekilecekti. E, yani diren de şey, ameliyatlardan sonra işte ameliyat bölgesini, e, dokularını hani birbirine e, yapıştırmak için aradaki sıvılara ya da havayı çeken, böyle vakumluyor içerideki şeyi, fazlalıkları. Hani daha iyileşmesini kolaylaştırıyor diyebiliriz. E, o diren de işte belli bir süre kalıyor yerine göre ya da işte direnden gelen e, sıvı miktarının işte azalıyor mu, normale dönüyor mu gibi onları takip ediyoruz. E, ona göre işte hani iyileşen, iyiye giden hastaların da direnleri zaman gelince çekiliyor. E, ben de bugün işte bir hastanın direnini çektim. Şimdi de e, asistan odasındayım. Klinik seyir yazdım bir on on beş hasta için. E, işte klinik seyri hani bugün planlanan şeyleri, yapılan şeyleri yazıyoruz. İşte ilaçları değiştiyse atıyorum şu ilaca geçildi gibi şeyler yazıyoruz ya da farklı bölümlerden konsültasyon istendiyse onları belirtiyoruz gibi. Böyle birazcık kağıt işi var yani. Onları yaptım. Yani genel cerrahi bitiyor. Ee, son gün, son yirmi dört saatteyim. Ee, bu da genel cerrahinin son videosu olacak. Hüzünlü. Bakalım bugün neler olacak. <laughs> Güzel bir kapanış yaparız diye umuyorum. Ee, bu arada dekte diren intörn yazıyor ya. O aslında genel cerrahide kullanılan, e, direnlere de bir gönderme. Yani hem diren, <laughs> pes etme tarzında hem de diren, yani hani çektiğim şey vardı ya diren diye, o çifte anlamlı yani. Yaratıcı bir yazı olmuş. Şunu çekeyim. Evet, şimdi acile konsa geldik. Genel cerrahi ekibi.
Pediatriye selam çakmaya gidiyoruz.
Şimdi pediatri çocuk acile doğru yürüyoruz.
Çiçek çiçek.
Yasak oğlum o kelime sana. Hastamızın tomografisini inceliyoruz. Batın B T.
Siz ne kadar süredir asistansınız?
Bir buçuk ay.
Benim de bir buçuk yıl oldu.
Vay.
Bütün Türkiye'ye tavsiye ediyorum. Her sabah tıraş oluyoruz, bunu da belirteyim.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet, her sabah tıraş oluyoruz ama akşama kadar yine çıkıyor.
Tıraş olmak
Ya.
Tıraş olmak yakışıyor sana ama.
Çok sağ olun pardon. Saçımı da kesiyorum her sabah. Öyle metastatektomiler, omentektomi, peritonektomi, HIPEC falan filan.
Nöbet süper. Genel cerrahi efsane bölüm. Herkesi bekleriz.
Böyle transvers kolonda beş kısmı var.
Yazsın mı insanlar?
Bu tuz kesinlikle bekliyorum.
Bir sürekli J P'si artıyor.
Gidiyor İkbal.
Bir genel cerrahi intörnü nöbetten şey, günden çıkıyor. Görüşürüz.
Bay bay.
Allah Allah. Kim yaptı ameliyatı?
Baba.
Ha, sen küçükken oldu ama.
on yedi yaşında mıyım?
Allah Allah.
Baban cerrah mıydı?
Hala cerrah.
Evet, hala cerrah kendisi.
Emekli olmadı henüz. Emekli olmadı.
Senin apandisit ameliyatını yaptı yani.
Evet.
Çok iyi hikaye.
Hiç acımadı bana.
on yedi yaşında etik olarak niye yaptı?
Gecenin on ikisinde. on yedi yaşında annemden onam alarak yaptı herhalde. Bilmiyorum nasıl yaptı. O işlem nasıl oldu bilmiyorum.
Kendisi imzaladı, kendisi aldı.
Kendisi imzalı, kendi yapmış olabilir.
Şu an nöbetteyim ee, ve sabahtan beri umarım bir apandisit gelir, umarım bir apandisit gelir diyorum ve geldi. <laughs> Biraz önce acile gittik e, konsa. İşte karın ağrısı olan biri geldi ve bildiğiniz apandisitmiş. O yüzden acilen ameliyat edilmesi gerekiyor. İşte gerekli bilgileri verdik hastaya. Anestezi görecek. Ona göre hani on beş yirmi dakikaya ameliyata alacağız. Ben de gireceğim. <laughs> Mutluyum o yüzden bayağı. Ee, verimli bir nöbet oluyor diyebiliriz. İlk apandisit ameliyatım. Sonrasında size de anlatırım ee, neler oldu, nasıl geçti. E, laparoskopik olarak başlayacağız. Açığa da dönüle, dönülebiliyor. Bu şekilde bakalım nasıl geçecek. Gece üçte kanlar alınıyor testler yapılmak için. Onları izlemeye geldik. Yani ağrı kesiciye ihtiyacı olanlar varsa onlara parol takıyoruz. Yani sabaha doğru kan sonuçları çıksın diye bu saatte alınıyor.
Evet, şimdi saat beş çeyrek. Bir safra kesesi gelmişti dün gece acile. Onun ameliyatı olacaktı. Ee, oraya gidiyorum şimdi. Evet, şimdi saat sekize on var. Ameliyat bitti. Eve gideceğim şimdi, yani nöbet de bitti. Bu gece hem apandisit ameliyatı oldu hem de safra kesesi ameliyatı oldu. Kolesistit geldi. İkisi de güzel geçti. Laparoskopik olarak yaptık yine. İşte dediğim gibi şimdi ameliyatlar bitti. Bir nöbet gecemde iki ameliyat oldu. <laughs> Gidiyorum eve.
Evet, genel cerrahi intörnümüzü bitirdik. Az önce dekti kapattım. Galiba hayatımın sonuna kadar genel cerrahiyle olan tek ilişiğim bu olacak.
Ya nasıl hissediyorsun?
Yani her ayrılık zor ama bilmiyorum. <laughs> Bir yandan da işte şaka maka ben pediatri artı genel cerrahi bitirdim. İntörnün ciddi bir yani ay bilmiyorum. Galiba benim beynim durdu.
Güzeldi ya ortam falan.
Güzeldi, güzeldi evet.
İnsanlar da tatlıydı.
Kesinlikle öyle.
Diren çektik, kateter çektik, değil mi?
Aynen. Evet, düşünüyorum.
Birkaç kere laparoskopi kamerası tuttuk ameliyatta.
Evet, aynen öyle. Hepimiz birer makale sunduk, onu anlattık.
Evet.
<laughs> Aynen, gerçekten beynim durmuş, yalnız konuşamıyorum.
Öyle. Ece Su ayrılıyoruz farklı stajlara.
Evet.
Ya.
Acaba bir noktada tekrar yollarımız kesişiyor mu?
Bakarız o programa şimdi.
Evet.
O zaman sonraki stajlarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Şimdi genel cerrahinin son nöbetini bitirdim ve sonuç olarak genel cerrahi stajım da bitmiş oldu. Şu ana kadar acil bitirdim bir aylık. Sonrasında da işte genel cerrahideydim. Şimdi o da bitti. Yani bilmiyorum, zaman hızlı geçiyor intörnlük. Şimdiden iki ayı geçti yani, o yüzden biraz değişik hissediyorum.
Ameliyatlar güzeldi, poliklinik güzeldi. İşte güzel şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. İntörn grubum da çok güzeldi. <laughs> Bunu izlerlerse sevgiler. Bundan sonra işte pazartesi günü kadın doğuma başlayacağım. O zaman sonraki stajlarda, sonraki videolarda görüşmek üzere. Genel cerrahiyi de hep birlikte bitirdik. Ee, sizlerle de iyi kötü kısımlarını paylaşmaya çalıştım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Yani iyi hissettiriyor bana da bir şeyler paylaşmak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>